Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar 3. ayın da yani Mart ayının da enflasyon oranı açıklandı. Dolayısıyla bizim 3 aylık açıklanan enflasyona bağlı olarak alacağımız enflasyon farkı ve mesela enflasyon şu an böyle kalsa 6. ayda biz hangi ayda yani İlknur Hocam alıyoruz zammı?
Temmuz'da.
Temmuz'da biz böyle kalsa enflasyon, yani kalan 3 ayda %0 enflasyon olsa ne kadar zam alırız? Yüzde kaç zam alırız? Bunu hesaplayacağım, bunu göstereceğim size arkadaşlar. Çünkü kafalar çok karışık. Hani hocam bu nasıl hesaplanıyor?
Evet.
Kümülatif ne, nasıl oluyor yani hocam falan diye soran arkadaşlarımız çok oldu. Çok fazla oldu. En iyisi bunu tahta üzerinde hesaplayayım dedim. <laughs> Masamızda anlatıyordum normalde biliyorsunuz ama kafalarda biraz daha netleşsin istedim arkadaşlar. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim sözleşmemizde bir belirlenen zam var. Ne kadar İlknur Hocam bu sene için? %5 artı %7 idi. Ancak Ocak ayında ne oldu? %5'e %2,5 daha eklendi ve %7,5 olmuş oldu.
%7.
Tabii enflasyon farkını da aldık vesaire. Şimdi bu aklımızda kalsın. Peki Temmuz ayı için bizim o sözleşmede belirlenen zam oranı ne kadar? %7. Şimdi bunlar bir tarafta dursun, tamam mı? Şimdi enflasyondan ne kadar gelecek? Bakalım enflasyon farkını kümülatif olarak nasıl hesaplıyoruz? Şimdi arkadaşlar bak, Ocak ayında enflasyon %11 açıklandı. Şubat'ta %4.81, Mart'ta %5.46. Bunların direkt toplamı değil. Nasıl peki hocam? Hani direkt toplayıp 100 üzerinden bunun farkını almıyoruz. Her ay için bunu hesaplıyoruz. Yani nasıl? Ocak ayı için işte mesela 100 liradan ne kadar oluştu? Hani %11'ini alıyoruz. 100 liranın üzerine koyuyoruz. Ne oldu? 111.1 lira oldu. Şubat ayı için oluşan enflasyon farkını da bunun üzerine ekliyoruz. Yani 111.1 çarpı işte 104.81 bölü 100 yaparsanız hani yüzdesini alıyoruz yani.
Hı hı.
Bunun üzerine ekliyoruz aslında baktığın zaman. Bunun üzerinden yüzdelik hesaplıyoruz. Doğru değil mi İlknur Hocam?
Evet.
Matematikçi.
<laughs>
Dolayısıyla bunu hesapladığın zaman da 116.45 yaptı. Bunun üzerine Mart ayında oluşan %5.46 enflasyonu da ekliyoruz. Ne yaptı? %116.45'in %5.46'sını alıyoruz. Bak 100'ün değil, 116.45'in alıyoruz. Dolayısıyla bu toplamda ne yapmış oldu? 122.80 yapmış oldu. Yani 3 ayda toplam enflasyonumuz, kümülatif enflasyonumuz %22.80 yaptı. Bak arkadaşlar, kümülatif hesaplanıyor. Yani birbirinin üstüne koyarak gidiyoruz bu şekilde. Peki hocam biz niye 22.80 değil de 22.3 olarak gördük hep bunu? Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Bak, Ocak ayında verilen zam neydi az önce söyledim size? 7,5'tu değil mi?
Evet, %5 artı 2,5'tu.
7,5'u aynen öyle. 7,5'u bundan çıkart. %22.80'den 7,5'u çıkarttım.
Ne oldu? Enflasyon farkını buldum ben. Oluşan enflasyon farkını buldum. Dolayısıyla bunun üzerinde de %7'yi eklediğin zaman, yani 15.3 kaldı şunu çıkarttığım zaman, 15.3'e %7'yi de eklediğin zaman sonuç ne gelmiş oluyor? %22.3 gelmiş oluyor. Yani tekrar söylüyorum arkadaşlar, şu 3 ayda oluşan, bu 3 ayda oluşan enflasyon rakamlarına bağlı olarak Temmuz'da zam alacak olsak şu anda alacağımız zam miktarı %22.3. Hocam peki vergi dilimine girmiyor muyuz? Vergi dilimine giriyoruz. O ayrı bir mevzu. Bak orayı daha farklı videolarda anlatmıştık zaten. Hani zamanı gelince ilgili hesaplamaları da tekrardan yaparız. Ama vergi dilimi farklı bir mevzu. Şu anda ben alacağınız zamdan bahsediyorum. Yani maaşınıza eklenecek zamdan. Şimdi diğer şeylerden de bahsedelim. Şimdi arkadaşlar peki benim maaşım ne kadar olur? Yani ortalama olarak bir şey söyleyecek olursak şöyle bir hesaplama da çıkarttım. Eğer ki %22 zam alacak olsak, yani buradaki gibi %22.3, hani 22'den hesaplayalım dedim.
Hı hı.
Bu kadar zam alacak olsak 7.000 lira maaşı olan bir kişi Temmuz'da 8.560 lira maaşı olmuş olur. Tabii ki ortalama yuvarlak bir şey söylüyorum. Tabii ki değişir. Yan yün etkenleri çok fazla. Yani bordronuza bakarsanız bir sürü şeyler var. Tabii ki aynen.
Vergi diliminden dolayı da fark edecektir muhtemelen.
Temmuz ayına kadar tabii ki enflasyon olabilir gene.
Hı hı.
Kaç olacağını bilmiyoruz. Onu da %40 üzerinden de bir düşüneceğiz. Ek dersimiz de bunlardan etkileniyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Kadrolu ek dersi şu an 27.3 yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da işte bu %22 eklediğimiz zaman 33.3 lira yapar. Sözleşmeli ek dersi şu an 23.41. Buna da eklediğiniz zaman 28.56 yapar. Eğer ki enflasyon buna hani benzer gitse, mesela %40 oluşsa Temmuz ayındaki toplam kümülatif enflasyon, bu durumda 7000 eklediğiniz zaman 9800 lira maaş yapıyor.
Hı hı.
7000 lira maaşı olan bir kişinin maaşı. Kadrolu eklerse 38.22 yapıyor. Sözleşmeli eklerse de 32.77 yapıyor arkadaşlar. Hocam peki vergi dilimleri nasıldı? Şimdi arkadaşlar bak, şu anda da biz vergi ödüyoruz. Peki nasıl ödüyoruz? Hiç vergi ödemiyor değiliz. Yani aniden Temmuz ayında vergiye girmiyoruz ya da işte ilgili zamanda vergiye girmiyoruz. Ne oluyor? Şu anda Ocak ayından itibaren tabii şu an bu sene daha farklı bir durum var. Ondan da bahsedelim de. Normalde zaten %15 vergiyle başlıyoruz. Sonrasında artıyor işte %20, %27, %35 diye gidiyor. Tabii son vergi dilimlere kalmıyoruz. Bu sene ne değişti? Bu sene biliyorsunuz zaten asgari ücret kadar kısımdan vergi verilmiyor. Onun üzerindeki kısımdan vergi veriliyor. Şu anda onun üzerindeki toplam kısımdan, asgari ücret kadar kısımdan gelir vergisi, bu vergiyi vermiyoruz. Onun üzerindeki kısımdan %15 veriyoruz zaten şu anda. %15 vergi hali hazırda veriyoruz.
Bunun üzerinde işte bir sonraki vergi dilimine geçtiğiniz zaman %5 artacak verdiğiniz vergi gene asgari ücretin üzerindeki kısımdan vereceksiniz. Yani her ay asgari ücret kadar kısımdan vergi vermiyorsunuz. Onun üzerindeki kısımdan vergi veriyorsunuz. Yani mesela bir sonraki dilime geçtiğiniz zaman onun üzerindeki kısımdan %20 vereceksiniz. Bir sonraki bölüme de geçebilirseniz eğer %27. Yani bu şekilde dilimler değiştikçe asgari ücret üzerinden verilen vergi, asgari ücretten kalan kısımdan verilen vergi değişiyor arkadaşlar.
Artmış olacak.
Dolayısıyla kümülatif enflasyon diye tabir edilen şey bu şekilde arkadaşlar. Herhalde anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Biliyorsunuz geçen işte en son verilen zam %30,95 miydi? O civardaydı.
Öyle bir şey.
Bu sene de işte dediğim gibi %2,5 eklenmiş halini dediğim gibi çıkartıyoruz. Yani %7,5'u bu enflasyondan çıkartıyoruz. Enflasyon farkını buluyoruz. Bu enflasyon farkı ile beraber yılın ikinci yarısında verilecek olan zam da zaten %7. Bunu da bunun üzerine ekliyoruz. Dolayısıyla dediğim gibi şu anda şu 3 ayda %22.3'lük enflasyon farkı ile beraber zam oranını eklediğimiz zaman Temmuz'da alacağımız zam oranı ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Durum bu şekilde. Yani dediğim gibi bundan sonraki 3 ayda %0 enflasyon olsa Temmuz ayında bu rakamı alıyoruz arkadaşlar. Ama dediğim gibi işte benzer bir şey oluşursa da ona göre hesaplamalarınızı yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Hocam peki enflasyon eksiye gitse ne olur? O zaman da tabii ki buradan gene düşmüş oluyorsunuz.
Düşer.
Yani bu şekilde bir durum var arkadaşlar. Hani siz de hesabınızı yapabilirsiniz ki hesabını yapmayı da gösterdim zaten. Her zaman bu şekilde hesaplanıyor arkadaşlar. Enflasyon farkı ne kadarsa işte üzerine ekliyorsunuz. Durum bu şekilde. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.